Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz ekranda SunTK, Doğuş Otomotiv, Coca-Cola, bunlar FinTables üzerinden aldığımız veriler. Reklam değildir. Limak, Doğu Anadolu Çimento, Oyak Çimento, Kalekim, Enkai, IFS, Egepura, İşmen, Pakyo, Tapgıda, TRGO, EGY ve İsfin. Net karını arttıranlar ve satışlarını arttıranlar çeyreklik bazda, yani ilk çeyrekte net karını ve satışlarını arttıran şirketler. Burada kurumsal yatırımcı takas oranı da %30'un üzerinde. Fiili dolaşım oranı %40'ın altında. FK oranı da 25'in altında olanlar. Bakın şurası 25'in altında olan hisseler. Burada anlatacağım verilerde en sağ tarafta 3 aylık bazda, pardon, 3 aylık bazda, son 3 aylık bazda getirisi %50'nin altında olan 15 tane şirket var. Son 3 aylık bazda getirisi %50'nin altında, bakın %44, 43, 27, 26 diye şirketler, 15 tane şirketler var. Ama FK oranı da 25'in altında olan şirketler. Şimdi bunlar tabii ki FinTables'ın biz Pro lisansını kullandığımız için görebiliyoruz. Herkes bunları göremiyordur. O yüzden buradan da bilgi vermiş olalım. X'te de paylaşmışlar sağ olsunlar. Biz de buradan da paylaşmış olalım. Bunlar yıldız pazar ve ana pazar hisseler arasında net karını ve satışlarını çeyreklikte arttıranlar. Bakın SunTK %1096. Kurumsal takas oranı %30'un üzerinde arkadaşlar. Kurumsal takas oranı. Buradan da anlayabilirsiniz. Bu şirketleri de isterseniz inceleyebilirsiniz. Hani biz buradan detaylı olarak hepsini tek tek anlatamayız. Anlatsak tabii ki de çok uzun sürer. Ama incelemenizde fayda olduğunu düşündüğümüz hisseler. Şöyle kısa kısa özet geçecek olursak, hisselerin büyük kısmı hani son 3 ayda evet %50'nin altında ama gene de pozitif bir performans gösteren şirketler. Özellikle sanayi enerji, GO tarafı burada öne çıkan hisseler. Net kar artışlarına baktığımızda, %1096 ile Suntek, Pagyo %379 artışla, Pagyo nerede? Şurada %378.90 artışta öne çıkıyor. Güçlü bir kar büyümesi var. Ancak fiyatlama tarafında aynı oranda yükseliş henüz gelmemiş olabilir bu tarafta. TRGYO'da şurada %331'lik ve Tap Gıda'da %245'lik de ciddi bir kar artışı var. Onun dışında İşmen var. İşmen'de de %42'lik, IFS'te %36'lık son fiyatı 42, yüzde satışlarını arttıranlarda %42'lik bir artış var. Bakın satışlardaki artışlarda en fazla İşmen %42, IFS %36, Limak %45 dikkat çekiyor. Bunlara da dikkat etmek lazım. Bir de FK oranlarına göre değerlendirdiğimizde en ucuz görünen hisseler ne burada? TRGYO var. Bakın FK'sı 3.99. ISF'ın var 4.98. İşmen var 9.44. Bunlar yani değerleme açısından göreceli olarak iskontolu sayılabilir. Yani fiyatı tabii ki de belli değil ama FK'sına göre olabilir. Anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece grafik tabloyu özetliyorum size. En yükseğe gelecek olursak da burada en yüksek FK'sına sahip ne var? İşte o yani Tap Gıda işte 20.80 pardon 22.93. Şöyle baktığımızda Tap Gıda en yüksek FK, EGGY var. Onda da 20.44. Yani beklentileri işte satın almış olabilir. Son 3 aylık performansa baktığımızda en güçlü performansı burada EGG'ye vermiş. %213 arkadaşlar. Son 3 aylık performansta. Daha sonrasında ISF'ın geliyor. Şu %17.83. Potansiyel olarak büyüme sürecinde olan hisseler, yani işte ona da nasıl anlayabiliriz? Net karından anlayabiliriz. İşte Suntek, başka ne var? İşte Pagyo, TRGO, EGG, iskontolu olarak işte söyledim. Genel olarak tablo bize şunu söylüyor. Bazı şirketlerde işte net kar ve satışlarda sert yükselmesine rağmen fiyatlar bu artışı tam yansıtmamış. Özellikle işte bazı hisselerde geçici.
Bu şekilde özetleyebiliriz. Dediğim gibi burada sadece işte gördüklerimizi anlatıyoruz. Anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir tabii ki. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Sizlere bilgi vermiş olduk. Siz de kendiniz kendi kararlarınıza göre kararlarınızı verirsiniz. Herkese bol kazançlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın dostlar.